Hoş geldiniz. Sizinle birlikte bugün kafa topu oynayacağız. Arkadaşlar, şimdi oyuna başlayalım. Arkadaşlar, kaç gündür beri video atamadığım için çok özür dilerim. Telefon bozulmuştu. Öbür videoda da dedim. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Şimdi oyuna başlayalım. Arkadaşlar, başka oyunlar da gelecek. Yani başka videolar da gelecek. Kaç gündür böyle atamadığım için video. Arkadaşlar, kendi kaleme gol attığım için özür dilerim. Arkadaşlar, gol yediğim için özür dilerim. Ama sizin için atacağım bunu. Arkadaşlar, bu sizin için de. Bir tane daha atabilirim isterseniz. Arkadaşlar, 20 abone olmaya çok az kaldı. O yüzden biraz destekçi olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar, fazla iyi oynayamıyorum. Beni yeniyor. Fazla iyi değilim bu oyunda. O yüzden iyi oynayamadığım için özür dilerim.
Arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Zaten oyun maç da bitti. O yüzden sizinle birlikte başka oyunlar da oynayacağız. Arkadaşlar, şimdi misafir gelecek, o yüzden bitiriyorum. Şimdi telefonda reklama girdi. Hoşça kalın, mutlu kalın. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın.